Evet sevgili dostlar, sevgili kankiler, bugün neredeyiz? Big Bass Bonanza'dayız. Bugün dayının kuyruğuna basmaya geldik. Hatta Epic Win'de Max Win'e geldim abi. Çünkü kasam 45 bin lira. Evet, yanlış görmeyiniz, 45 bin lira geldim abi. Bugün burada güzel bir kazanç ile ödeme ile ayrılmayı düşünüyorum. Hadi bakalım o zaman. Gelsin bakalım abi, bol şanslar dostlarım. Bugün kafayı kırdık. Abi ne dedeye, ne Şagır'a, ne Sivit'e, ne başka bir yere. Direkt dayıya geldim abi. Dayıdan alınması gereken bir intikamım var. Ahd etmiştim ve 100'den aldı beni. Yapıştır gelsin baba. 45 bin lirayla geldik. Hadi bakalım. Big Bass Bonanza bugün güzel bir ödeme verecek mi? Bugün şu 10 çarpana kadar, çarpı 10'a kadar varabilecek miyiz? Onun peşindeyiz. Hadi bakalım gelsin o zaman. Evet dostlar, sık bakalım bazukayı diyeceğim de bazuka yok burada. Uf be. Bebeğim hepsini boş geçtin ama. Boş geçtin. Dostlarım kanalıma bu arada abone olmayı unutmayınız. Siz değerli dostlarımın like'larına, yorumlarına ihtiyacım var. Kanalı büyütmek adına lütfen abone olup bildirimleri açarsanız, videolarıma beğeni yapıp güzel yorum yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden saygılar, teşekkürler. İzlediğiniz için herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hadi son bir dayı vereceksin mi? Verdi vallahi. Evet bebeğim. Devam abi, şansımız devam ediyor. Şu an çarpı 2'ye geçtik abi. İkinci seviye. 2 ile çarpacak bakalım. Evet şimdi geçtik abi. Çarpı 2 ile çarp da gelsin bakalım. Güzel bir rakam. Güzel bir rakam hadi. Aç bakalım şuraya. Abi paran olunca, güçlü olunca geliyor abi. Para parayı çekiyor. Her zaman ufak tefek bakiyelere geldiğimizde alamıyoruz. Dur bakalım, bugün de 45 binle geldik. Belki ters teper dedik. Hadi bebeğim. Oo, 2 2 2 çarpıyor abi. 2 çarpıyor ama deminkini boş geçti. Hadi bebeğim 3 çarpana kadar götür bizi. 3 çarpana kadar götür. Lan 5000'e de gelmen mi be dayı? İşte bu bebeğim. İşte bu. İşte bu. Şimdi son bir kaldı ama gelmedi ona da. Gelmedi. Olsun. 3800'de ayrıldık abi. Güzel. 2000 lira kar. Onu da burada yeriz zaten. Hadi bebeğim. Abi o zaman şurayı şöyle ben diyorum ki 300'e çıkaralım. Hazır paramız varken. Gelirse büyük balık peşindeyiz abi. Büyük balık alalım. Hadi bakalım. Şu 400 bin lirayı alabilir miyiz acaba? O 400 binlik balık var. Ah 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 gelse. Hadi bebeğim 300'den devam.
Üstüne üstüne gideceğiz. Üstüne üstüne gideceğiz abi. Pes etmek yok. Bugün bizim günümüz abi. Bugün tarih yazacağız. O zaman 400'e devam abi. 400'e devam. Hadi bebeğim. Ama olmaz ki ya. Bebeğim, bebeğim. Lütfen kendine gel artık. Kendine gel bir dayı. Şu balıkları ver. Şu 3 tane balığı çok görme kardeşine. Hadi. 3 tane balık abi. 3 tane scatter. 750 abi. Uf, ananı sikim. 750'den aldı oyuna. İşte bu. 750'den aldı oyunu. Hadi bakalım. Şu an 20.500 lira zararımız var. Onun üstü kar abi. Hadi. Lütfen gel artık. Hasan dayı hadi. Bebeğim benim. İşte bu. İşte bu. Gel yavrum aksın. Gel yavrum. Evet. Zarar çıktı abi. Kardayız hatta. Zarar çıktı. Mega win. Epic win'e gidiyoruz abi. Devam. Devam bebeğim devam. Devam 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 devam. 48.000. Çok güzel bebeğim. Vur kaç abi. Vuracağız kaçacağız. Hasan dayıdan bugün intikamımızı alacağız abi. Hadi bebeğim. Çarpı 2'ye geçirirsin. Yaparsın sen. Yaparsın sen. Çarpı 2'ye geçirirsin abi. Hasan dayı. Lan hadi be yaparsın dedik. 4 spin kaldı hadi. Getir şu dayıyı. Lan getir artık dayıyı getir. Getir şu dayıyı. Evet. Son bir tane kaldı. Onu da verir misin lan? Son 2 turdayız. Hadi onu da ver. Geçelim artık şuraya. Lan geç şu çarpı 2'ye. Hadi lan bir tane be. Bir tane lan. Ananı arvadını be. 50.000 lira. Çok güzel baba. Çok güzel oldu bu. Tertemiz 73.000 lira. Tertemiz abi. Devam. Devam. Yeter mi? Yetmez abi. Yetmez. Yetmez. Yetmez abi. Yetmez abi. Daha kârdayız zaten. Kârı bitirene kadar oynayak abi. Sıkıntı yok. 45.000'e kadar oynayak. Hadi bebeğim. Bebeğim benim. 60.000'e kadar. Evet. Şurada 1000 liradan devam abi. Hadi bebeğim. Gelsin. Gelsin bakalım. Bugün max win zamanı. 10.000 geldi. Ananı arvadını. Süper. Süpersin sen. Böyle ara ödemelerle gel bana. Ver skitter'ımı. Ver skitter'ımı. Ver şu 3 balığımı hadi. Oo, 1000 lira da geldi. Hadi bakalım. Daha var mı ara ödeme? Var mı daha ara ödeme? Evet, 2000 daha geldi. Bebeğim benim. Çok güzel. Bir 10.000 daha. Geliyor gidiyor abi. Geliyor gidiyor. Bir 5000 daha. Süpersin sen.
Süpersin sen. Devam baba. Şu 3 balığı da bir oturtalım 1000 liradan. Şu 3 balığı da bir oturtalım şuraya. 1000 liradan şu 3 balığı oturtalım abi. Hadi bebeğim. Şu heyecanı bir yaşayalım ya. Abi 45'e düştük. 1125'teyiz abi. Çok güzel geldi 4000 lira. Gene 3375 lira pardon. Hadi bebeğim. Haydi bebeğim. 2250 yetmez. Bak 70'lerden düştük. Hadi devam baba. Devam, coştur şuraları. Coştur şuraları. Al bizi. Al bizi oyuna. Al bizi oyuna. Çok güzel. Yapıştır 1125'ten. Yapıştır gelsin baba. Yapıştır gelsin. Bu sefer 100.000 abi. Bu sefer 100.000. Hadi bakalım. Bu sefer 100.000 abi. Boş geçme. Boş geçme lan dayı. Lan boş geçme dayı. Beni deli etme abi. Vereceksin bugün. Yaz şuraya tarihi. Ananı arvadını. Nerede bu dayı? Nereye gitti bu dayı? Nereye gitti bu dayı? Lan bu dayı nereye gitti? Lan güzel bir yerde mi gelen? Artık paralar düştü. Allah belanı alsın. Yani bu mudur senin yapacağın? Ananı arvadını senin ya. Bak ya, bak ya. Verdiği şeye bak ya. Allah aşkına ya. Bu yapılacak iş mi? Hadi ikinci seviyeye götürmeyin. Bari adam akıllı bir rakam ver ya. Abi yapılır mı bu be? Ananı arvadını senin. Bunu da boş geçti. Yapma be. 2250. Al götüne sok. Ne yapayım? Son elde dayı mı vereceksin? Zannetmiyorum abi. Vermez. Verdi vallahi. Verdi vallahi. Aferin lan sana. Aferin sana lan. Aferin sana. Hadi bakalım. İkinci turu aldı abi. Çarp 2 ile. Ama güzel rakamlar bekliyorum senden. Lan çarp şunları işte 2 ile ya. Buralara gelmeyeceksin de nereye geleceksin ya? Abi yok böyle bir şey ya. İndir lan. Lan indir şu dayıyı artık ya. Abi yok böyle bir şey ya. Lan gel buraya hadi. Bir müdahale ettik. Ananı arvadını doğuranlı senin ya. Ne gelmez misin be? Bak ya 2250'yi çarptı ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Şaka gibi ya. Şaka gibi ya. Yani var ya. Şaka gibisin yemin ederim. İki çarpana sevindik. Güzel. Hadi bakalım. Bu iyi. Bu iyiydi. Güzel. 100.000 dedik. Neyse olsun abi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Buralarda da gelmez zaten dayı. Gelmez abi. Son elde gelirse iyi olur. Burada bir tane bir rakam alırsak gelmedi. 41.000 lira. Olsun baba. Gene 70.000 liraya çıktık. 70.000 liraya. 72.000 lira neyse. Hadi bebeğim.
Bebeğim şöyle yapıyoruz. 1250 max'tan. Max abi, maksimumundan oynuyoruz. 1250'den. Hadi bebeğim. 1250'den bu sefer düzgün bir şey vuralım. Bu sefer düzgün bir şey vuralım. 7000 lira geldi. Güzel. Devam. Devam bebeğim. Çok güzel. Ara ödemeleri es geçmesen de olur. Daha güzel olur. Aa güzel, 3750 ve aldı 1250'den. Lan bu sefer olsun be. Bu sefer olsun bak. Bu sefer olsun. Böyle bir oyun ben daha görmedim. Böyle bir oyun daha yaşamadım. Diyelim şu 25.000'i alsana abi. Alsana dayı için neyi bekliyor ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Lan versene şu dayıyı ya. Abi yok böyle bir şey ya. Bak ya 15.000'e geldi. Allah'ım ya Rabbim, 22 binler 40 binler gidiyor ya. Hadi bebeğim devam. Tamam, sıkıntı yok, moral bozmuyoruz, devam. 62.500 var, 25.000 var. Ananı arvadını, gelsene oralara ya. Yok abi ya, yok abi ya. Güzel, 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 güzel bebeğim. Süpersin. Şurayı 100.000 lira yapalım abi. Yaptık bile hatta. Hadi bakalım. Oo güzel. Baba işte bu. İşte bu baba. İşte bu. İşte bu bebeğim. İşte bu. Süpersin sen. Süpersin sen Mega Win. Bas gelsin. 100.000'i geçtik. Ananı arvadını. İşte bu. Lan son elde bir tane daha atman mı lan? Atman mı lan? Ananı arvadını atmadı valla. 71.000 lira abi. Abi bana ayrılan sürenin sonuna geldik diyorum. Bence yeterli. Buradan daha gidelim mi? Vallahi hadi 1250 bir atalım hele bir tane. Atak lan bir tane. Hadi lan gelir mi? Yok abi. Şöyle bine düşelim. Güzel ve aldı vallahi, 1000 liradan da aldı. Vallahi aldı. Güzel. Devam abi o zaman. Devam. Bugün daha ne göreceğiz burada bilmiyorum ki. <clears throat> Hadi dayı. Gel bakalım buradan 3 çarpana mı gideceğiz? Ama yok, turu atlatmayacak gibi abi ya. Turu atlatmayacak gibi. Hadi bebeğim. Lan gelsin artık şu dayı. Gelsin artık şu dayı. Abi yapma böyle. Gözünü seveyim yapma böyle ya. 4 spin kaldı hadi. Lan daha ne bekliyorsun ya? Daha ne bekliyorsun ya? Allah'ım ya Rabbim bak ya 9000 liraya geldi ya. Olsun, ne yapalım. Kısmetimizde bu varmış. Sıkıntı yok. Hadi. Son 2'de ne vereceksin? Son 2'de de 12.000. Süpersin sen. Lan son birde de bir şey verir misin be? Hadi son birde bir şey ver. Şurada bir 10.000 ver. Ah be, 20.000 güzel gelirdi vallahi. <clears throat> Abi bence gayet yeterli diyorum. Oyun bayağı güzel bir açıldı aslında da. Aslında açıldı da. Çok güzel geliyor vallahi. Nasıl bırakacaksın ki amına koyayım ya? Oyunu bırakamıyorsun ya.
Hadi bebeğim. Gelir mi lan? Gelir mi lan? Gelir mi lan? Abi yok. Tekrar bine düştüm. Hadi lan. Tekrar bine. Abi yok, bırakmam lazım ya. Bırakmam lazım. Lan bırak artık. Bırakamıyorum ya. Ananı arvadını. Hadi bebeğim. Ah be. 1250 max abi. Maksimum. Abi bence burada bırakalım. Gayet yerinde. Çünkü bak 130'lardan geldim ya. Gerek yok abi. 100 bin lira gayet güzel bir rakam. 45 bine 102 bin lira iki kat abi. <clears throat> Hatta keşke 130 bin liradan 138 bin liraya çıksaydım. Neyse kısmet değilmiş abi. Hırsımıza yenik düşmeyelim. Bunu da kaybetmeyelim diyorum. Dostlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Sizleri kocaman kocaman selamlıyorum. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Allah'a emanetsiniz. Herkese bol şans.